Sıradaki sorumuz yine İslamiyet öncesi Türk şiiri ile alakalı. Hemen bakıyoruz sorumuza. Sorumuz bizden ne istiyor? Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Türkler İslamiyet öncesi belli dönemlerde nokta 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 adı verilen av törenlerinde, nokta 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 adı verilen kurban törenlerinde ve kazanılan savaşlar sonunda tüm boyların erkekleri bir araya gelerek eğlenirdi. Bu eğlencelerde çoklukla aşk, doğa ve yiğitlik konularını işleyen ve nokta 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 adı verilen sazla birlikte söylenen şiirlere nokta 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 adı verilir demiş. Şimdi hemen bakalım. Türkler İslamiyet öncesi belli dönemlerde nokta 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 adı verilen av törenlerinde. Biz av törenlerine ne diyorduk? Hemen bir yazalım. Av törenlerine sığır dedik. Peki devam ediyoruz. Nokta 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 adı verilen kurban törenlerinde ve kazanılan savaşlar sonunda tüm boyların erkekleri bir araya gelerek eğlenirdi diyoruz. Kurban ve savaşlardan sonra ne yaparlardı? Şölen yaparlardı. Peki devam ediyoruz. Sonra diyor ki bu eğlencelerde çoklukla aşk, doğa ve yiğitlik konularını işleyen ve nokta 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 adı verilen sazla birlikte. Şimdi bizim burada ele alacağımız saz aslında neydi? Kopuzdu. Devam ediyoruz. Kopuz eşliğinde söylenen şiirlerde biz ne diyorduk? Koşuk diyorduk. Kopuz eşliğinde söylenen şiirler. Şimdi bunu sağlayan seçeneğimize hemen bir bakalım. Sığır demiş. Evet, bu olabilir. A ve C seçeneğinde ilk sığırı gördüm. Toy diyor burada. Toy genelde bizim nedir? Büyük şölenler veya düğünler için kullandığımız bir kavramdır. Dolayısıyla A seçeneğini elemek zorundayım. Sonra bakıyorum hemen C seçeneğine. Şölen demiş. Evet, şölen de karşılıyor. Sonra demiş ki kopuz. Evet, o da karşılıyor. Sonra demiş ki koşuk. Evet, bizim şimdi doğru seçeneğimiz C ama bir bakalım neler var diğerlerinde. Saz demiş. Saz zaten aşık edebiyatı diyelim direkt. Destan nedir bu? Kahramanların milli değerler ve duyguları işleyen eserlerde. Peki B seçeneğine bakıyoruz. Yu neydi? Ölümden sonra, ölünün arkasından yapılan törende. Sığırı zaten av töreni dedik. Koşuğu kopuz eşliğinde söylenilen aşk, doğa, yiğitlik konularını işleyen şiir dedik. Sav neydi? Sav da atasözüydü. Burada böyle bir şeyden bahsetmemiş ama. Dolayısıyla B seçeneği ve A seçeneğini hemen eliyoruz. Yu anlattık. Toy dedik. Cura'da arkadaşlar yörüklerin kullandığı saz türü. Sonra aşağı iniyorum, bakıyorum şölen, yu, kopuz ve sav var zaten. Biz D seçeneğinde, E seçeneğinde eleyeceğiz. Sıralamayı doğru olarak C seçeneğinde görmüştük. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği diyeceğiz. Ama diğerlerine de bir baktık. Ne olduğunu hatırladık hep birlikte ve böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.